Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hiranur'un ayakkabıları geldi. Bunları şimdi Hiranur'a götüreceğim ve tepkisine bakacağım. Arkadaşlar Hiranur, ayakkabıların geldi.
Efendim?
<gasps>
Anne ne yaptın?
Ayakkabıların elimden düştü. Özür dilerim anneciğim ya. Oh, ayakkabıların da gitti. Bakar mısın? Ayakkabıların gelmiş.
Evet.
Diğerlerini açalım. Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzelmiş.
Bakalım. Denemek ister misin?
Evet. Beyazdan başlayalım.
Bakalım. Bu arada çok güzel ayakkabıymış.
Evet.
Ah.
O ya elimden gitti.
Oldu mu?
Evet, oldu.
Hemen diğerlerini de geçir. Bakalım.
Girdim.
Çok güzel oldular.
Ayağımı takayım mı?
Bir ayağa kalk. Yürü bakalım. Rahat mı?
Evet, çok güzel.
Bakayım ayakkabına. Yan göster. Rahat bayağı ya.
Bak.
Çok güzel. Bunu şimdi hop yapalım mı? Hadi bak. Üç. Biraz git git git. Hemen hop yaptığımız videoları hatırlıyor musun?
Evet.
Üç. Ayağını kaldır ama, tamam mı? Atacağım zaman. Üç, iki, bir. Evet arkadaşlar. Çok iyi oldu. Ben bayıldım. Bir dönüş yapar mısın? Ayakkabıların çok güzel. Gel bakalım. Arkadaşlar bu biraz ayakkabı reklamı gibi oldu ama bir de bu arada şunu fark ettim. Şu farklı çoraplar. <laughs> Aynı renk ama farklı çoraplar. Değil mi?
Evet.
Evet, şimdi az önce seni izliyordum. Sen tabletinde ne yapıyordun?
Oyun oynadım.
Hele bakalım tabletinde neler yapıyorsun. Ayakkabıların çok güzel. Bunları kaldıralım.
Aynada.
<laughs> Ne oldu? Çıkar ayakkabılarını anneciğim.
Aynadan görüyorum.
Aynadan mı kendini görüyorsun? Beğendin mi?
Evet, beğendim ama çık.
Bayağı bir e, iyi olacağım.
Evet.
Getir bakalım tabletini. Bakalım ne... Ay-
Gözlerinizi kapatın, kapatın, kapatın.
Arkadaşlar gözlerimizi kapatalım.
Kapattı. Bekle. Çekeyim boynunu. Kapatın, kapatın.
Kapattılar.
Üç, iki, bir. Kırmızı.
Kromili.
Evet.
Evet. Vazgeçemediği şu kromi.
Evet.
Harikasın. Tabletinde bugün neler var ona bakacağız. İlk önce şimdi bir tabletini incelemek istiyorum.
Tamam.
İstemiyor değilim.
Bakın arkadaşlar.
Bu arkadaşlar bu şey neydi? otuz iki Pro bak.
Pıra bak.
Evet.
Evet, başka.
Burada da oyunlarım var. Bu var. Bu da bu. Sonra da
Şöyle bir kaldıralım bak. Ee, kaç tane oyun var sende?
bir sürü.
Sayalım mı oyunları? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki tane oyun var. Sayarken bile yoruldum. Gerçekten bu kadar oyunu oynuyor musun?
Evet.
Bu arada sen sürekli bu Chrome'u falan değiştiriyorsun ya. Nasıl yapıyorsun onu bir görmek istiyoruz.
Tamam.
Belki arkadaşların da kendi tabletlerinden yapmak isterler.
Evet arkadaşlar. Videoda girdiniz ya. Karşınızda şu şık. Ay dur. Şu karşınızda şu şunu görüyor musunuz? Ay.
Evet. Bir dakika ben yapayım istersen. Şöyle yap.
Tamam. Şunu gördünüz mü?
Evet.
Ee, oraya girip hay bu reklamları kapat.
Reklam işi bizi mahvetti.
Bu böyle
Aa, burada şey var. Ef, e, ekran şeyleri var.
bak Kurumeli e, şey Blackpink,
Chromeli isterseniz. Evet, Blackpink'li var. Aa, bu şeydi.
bir de böyle bir şey var.
Bu kimdi? Bunu tanımıyorum. Ondan sonra bayağı şey var.
Oy.
Bir dakika, aynı anda basmayalım istersen.
Evet.
Reklamdan şuradan çıkacağız. Tamam.
Siz görün. Ay.
Temayı al diyor.
Çıkalım.
Almayalım. Bir dakika, almıyoruz.
Evet anlıyoruz. Kurumeli daha güzel.
Şimdi anime var mesela burada. Oo bak, Kuromi'li var bak.
Anime var. Bir sürü kurumeli var.
Evet, Kuromi var.
Oo, bak ne gördüm. Oy.
Neydi bunun adı?
Ee, Pikachu.
Pikachu. Evet, Pikachu, doğru bildin. Başka bildiğimiz var mı? Aa, bu da Pikachu'nun yanındaki değil miydi?
Evet, bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Ben öyle hatırlıyorum. Yanlış bilmiyorsam. Bakalım, bayağı güzel şeyler varmış.
Evet.
Hmm.
Blackpink var.
Buradaki de Taylor Swift de herhalde.
Son galiba bu. Ha.
Yo, var var, bayağı ilerliyoruz. Bu Jimmy miydi neydi arkadaşlar, ben pek bilmiyorum bu şeyleri.
Evet. Bitti.
Ondan sonra Neon var mesela. Bir dakika, animeye geçtik. Az önce estetiğe geçelim. Hmm.
Buradan.
Tamam, güzelmiş. Çıkalım buradan.
Aa, bu da güzel.
Evet, bak buradan çıkalım. Arkadaşlar sıklıkla kullandığı zaten bir uygulama bu.
Evet.
Ondan sonra en çok oynadığın oyun hangisi?
Mesela en sevdiğin P iki X D mi bu?
Tabii ki de bu. Şu.
P X D.
Evet. Bak şimdi oyunda buldunuz ya.
Yani belki okunuşu odur.
Hemen bunu giriyorsunuz istediğiniz kadar.
Evet.
Sonra da istediğiniz kadar ka- karakter falan yapabiliyorsunuz. Bir de hem küçük hem büyük hem daha büyük hem de orta hem bebek gibi.
Karakterlere dönüşülebiliyor.
Evet bak şimdi açılsın.
Anladım. Açılsın bakalım. Getir bakalım. Yani bayağı bir ilerledim bu oyunlarda galiba.
İster anne istersen şurada oturak bir. Arkadaşlar görsün.
Ha, şu köşeye mi? Nasıl yapacağız onu?
Böyle şöyle sen de geleceksin, burada video gösterecek.
Ha, yan taraftan.
Evet.
Geliyorum anneciğim hemen.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, benim düşünceli kızım yorulmayalım diye şöyle hemen köşeden gösterelim dedi.
Evet.
Bakalım oyunun başlangıcı başlanıyor mu?
Bastım. Yükleniyor. Evet. Evet.
Bu arada saçların çok güzel olmuş bugün.
Evet.
Bayağı beğendim seni bugün.
Evet.
Harikasın.
Gezmeye gittik çünkü.
Evet, bugün gezmeye gittiniz. Çok güzel. Şimdi oyunumuz açılıyor.
Açıldı.
Böyle çok kısa bir on on beş saniye göstermeni istiyorum. Çünkü daha diğer oyunların da var ve ben tam otuz iki tane saydım. Doğru mu arkadaşlar?
Evet. Onlara hepsine bakacağız sizlerle birlikte.
Evet. Bu e, videonun başlığı Hiranur'un tabletinde ne var?
İşte bak ben bebeğim. Ben
Reklam mı girdi?
işte bu. Bebeğim ben. Kısayım biraz. İşte bak. E, siz karakter yapmayı bilmiyordunuz ya. Bilmiyorsunuz ya. Buraya basıp ay, buraya da girip istediğiniz karakteri yapabilirsiniz. Tamam. Bak burada yüz şeyleri var. Oy. Bak bak buraya bak koşma yeri var ya, oraya bastın.
Evet.
Orta istiyorsun.
Tamam.
Ortaya aldım. Koşma hızlısını istiyorsun. Onu aldım. Böyle de böyle, böyle yapma şeyini istiyorsun.
Güzel oyunmuş.
Bunu aldım.
Diğer oyunlarını göster istersen.
Tamam. Çıkalım.
Hemen diğer oyunlar.
Arkadaşlar bir de e, ayakkabılarımı beğendiniz mi?
Evet arkadaşlar, ayakkabıları beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar açık olursa.
Şimdi Toca Life'e girelim.
Toca Life.
Evet.
Toca Life videosu e, bir dahakine ev, yeni ev alacağımız zaman açsak olmaz mı? O sürpriz olsun birazcık.
İyi.
O zaman sen başka oyunlarını göster. Evet, bir dahaki oyuna geçelim.
Evet. Şimdi buraya geçiyoruz. En sevdiğim oyun.
Tamam.
Şöyle gösterelim.
Ne oyunuydu o?
Bilmiyorum adı bir şey bir şey bir şey bu oyun.
<laughs> Bir şey bir şey artık bir şey. Evet.
Kazanma oyunu. Birinci olma oyunu.
Yok.
İşte benim karakterim bu.
Ne karakteriydi bu? Kız mı erkek mi?
Kız kız.
Kız kız. Kız kız. <laughs> Kız kız çık çık.
Nasıl olmuşum?
İyi iyi. Gayet pembeli mi o? Pembeli olan sensin.
Evet. E, bu arada Roblox yasaklandığı için o yüzden e, kolları, ay elleri Roblox gibi yapmışlar şöyle. Şöyle.
Evet.
Hadi bakalım oynayalım bakalım. Şöyle.
Sen bir şey söyleyeyim mi? Oradan çık, diğer oyunlarını göster. Çünkü bu arkadaşların için bir tablet e, kategorisi olacak. Sen istersen oradan çık anneciğim. Çünkü e, videomuzun başlığı tabletimde neler var. Çünkü oyunlara girersek videodan çıkamayız.
Evet.
Diğer oyunun adı, hemen ben de bakmak istiyorum çünkü.
Sizin işin buradan kal.
Oyuna bakmak istiyorum. Açacağın oyuna. Bu arada arkadaşlar Hiranur o kalbi size gönderdi.
Evet.
Sizleri çok seviyor çünkü.
Ya da ya da göstermeyeyim.
Neden?
Arkadaşlara sürpriz olsun.
Sürpriz mi olsun?
Evet.
Evet. Ne oyunuymuş bu?
Kaza. Ay.
Elbise değiştirme dolabı mı?
Evet. Dolap tamam.
Dolap elbise değişimi.
Şöyle işini açayım. Görmüyor. Görünmüyor.
Açamadın mı?
Açıldım açıldım. Şimdi saçlara gelelim. Gelelim.
Tamam, saçları yapalım.
Hangi saçı istiyorsunuz?
Turuncu saçı dener misin?
Şu.
Yo, yanındaki siyahı dene. Yanındaki siyah.
Şu.
Turuncunun yanındaki. Aşağıda, aşağıda.
Şu.
Yukarıda. Evet. Aa, çok güzel.
Bu arada e, şey, küpüsü var.
Salaş. Tamam, başka ne değiştirebiliyoruz?
Bak Uğur Böceği'nin şaşı var bir de.
Bakayım nerede? Reklam girdi.
Hayır o reklam değil. Bak şaşı.
Aa, Uğur Böceği.
Ben, ben şimdi size Uğur Böceği'yi göstereceğim. <laughs>
<laughs> Dona kaldın. Ben de şaşırdım ne diyecek bu diye. Tamam, saç seçelim, elbise seçelim anneciğim. Bu bir kıyafet giydirme olsun bu videonun yarısında.
Ha, e, şey Uğur Böceği'nin şaşı olsun, beğendim.
Tamam, Uğur Böceği'nin saçı olsun. Elbiseye geçelim. Elbise değişimi hemen.
Bekle. Ağzını da yapalım.
Ama bize de göster ki biz de görelim.
Oh.
Yavaş. Dudak mı seçiyorsun şimdi?
Ya da bu.
Oradan çıkalım, çıkalım. Tamam, bir elbise giydirme uygulaması ondan. Diğer oyunlara bakalım anneciğim. Getir bakalım. Bir dakika. Minecraft da var. Minecraft'ta oynuyor musun?
Ne?
Minecraft.
Minik kelef ne?
Şuradaki.
Şu.
Ev.
Şu.
Nerede? Evet, şurada.
Aç bakalım onu da.
Açalım.
Lütfen orada reklam olduğunu söyleme.
Reklam.
Hemen bir içeriğini göster, ondan sonra çık. Çünkü diğerkilerini de göstereceğiz hızlıcana.
Tamam. Evet.
En azından videoyu da sığdır, sığdırabiliriz.
Evet. Sığdıralım. Ya da o elbise şey şey daha çok oldu bence. Tamam, çıkabiliyorsan. Keşke çekmeseydim. Bu oyun çünkü çok sürdü çünkü.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Hiranur'un tabletinde otuz iki tane oyun var. Bunu öğrenmiş oldunuz. Ve oyun sevdalısı bir kız. Ama kitap okumayı da asla bırakmayan bir kız. Ee, içeriğini şöyle bir ufaktan göstermek istedim. Diğerlerine vakit kalmayacaktı çünkü videonun içinde.
Hı.
Detaylı şekilde ikinciyi yaparız part iki olarak.
Evet.
Olur mu?
Olur. Sonra, sonra da e, Toca Life videosunu çekeriz.
Evet arkadaşlar.
Villa evi. Villa evi.
Bu sefer kromili ev alacağız.
Nereden bulacağım?
Yok mu kromili?
Yok yok.
Villa mı alalım?
Evet, villa.
En son deniz kenarında üç katlı villa almıştık. Bu sefer villa.
Villa değil. Üç kat. Villa değil. O diğer ikisi.
Ha, diğer ikisinden bahsediyorsun.
Evet.
Bu sefer gerçek bir villa alırız.
O e, zengin e, <laughs> şeyi.
Tamam, biz de zengin evi alırız. Bu sefer zengin oluruz. Ne dersin? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Buradan da kalp atıyorum size. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Aa, sessiz ol. Tamam arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Unutmayın.
Unutmayın.
Tamam arkadaşlar, bay bay.
Bay bay.